Diyorum ki koskoca dünyayı yaktın kavurdun. Vampir gibi nereden geldin korona? Nice civanları yıktın devirdin. Bizi ne hallere saldın korona? Kralların sarayını açarsın. Tuttuğunu tırpan gibi biçersin. Gençleri gören de korkar kaçarsın. Yaşlıları yere çaldın korona. Çünkü onlara gücü yetiyor. Hani ne oldu atom füze atanlar? Ortalığı birbirine katanlar. Fakir mazlum milletlere çatanlar. Onlardan öcünü aldı korona. Vurmak lazım namussuz Çin itini. Yedi kurbağa farenin yılanın etini. Trump'ı, Macron'u, Merkel, Putin'i pençe vurup rehin aldın korona. İnşallah yıkılır bu tahtın tacın, yüreklerde çıkmaz bu senin acın. Tabiplerde bulunmuyor ilacın. Tarihe bir leke kaldın korona. Bu zalimin asla doymuyor gözü, yedi genç ihtiyar gelini kızı. Allah'ım elinden kurtarsın bizi, başımıza bela oldun korona. Üstündağ yaradan kurtarsın bizi, başımıza bela oldun korona. Korona, korona, eremedik sırrına. Korkan bu iş gidecek ta babadan toruna.